Merhabalar başkanım, nasılsınız?
Kültür ve Turizm Bakanlığı, Denizli Valiliği ve Denizli Büyükşehir Belediyesi işbirliği kapsamında inşa edilen müzede tarihsel dönemlere göre sergilenecek eserlerin seçimi ve tanzimi konusunda farklı branşlarda uzmanların bulunduğu Denizli Kent Müzesi Danışma Kurulu, Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan'ı ziyaret etti. Denizli'ye hep birlikte bir kent müzesi kazandıracaklarını anlatan Başkan Zolan, kent müzelerinin özellik aksettiren projeler olduğunu, İçerisinde sergilenecek eserlerin seçimi ve tanziminin ise yetkin kişiler tarafından belirlenmesi gerektiğini belirtti.
O taş binaların e, ayrı bir güzellik olacak inşallah. E, bu noktada emek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Tabii bu bizim kent müzemiz e, Kültür Bakanlığı, e, Valilik e, ve belediye olarak ortak yaptığımız bir proje, ortak protokol yapmıştık. E, bu noktada ihale kısmı, e, diğer sevk ve idare kısmı da bize e, kaldı. E, maddi boyutta belli paylaşımlar oldu. E, sonuç itibariyle inşallah e, burada bir kent müzemiz olacak. Ve tabii ki bu kent müzemizin de e, kentimize uygun olması gerekiyor. Biz ihalemizin e, içine e, şart koymuştuk, bir kural koymuştuk. E, danışma kurulu oluşturulacak ve belediye tarafından oluşturulacak diye e, buranın ihalesini e, çıkmadan önce böyle bir e, ihtiyaç var zaten. E, onu koymuştuk. Ve e, şimdi <clears throat> danışma kurulu da e, sağ olun sizleri e, bu konuda davet ettik. E, her biriniz ayrı ayrı kabul ettiniz. Her birinize çok çok teşekkür ediyorum. E, çünkü her birinizin branşı, bakışı e, bu şehri bütünlüyor. Yani bir araya gelindiği zaman bütün hale geliniyor. Biz burada kent müzemizde e, hem kentimizi yansıtsın hem orada doğru kararlar verelim. E, farklı bakışlarla e, ortak noktada orada denizin değerlerini buluşturalım. Arzumuz, isteğimiz budur. E, İnşallah e, sizler de bu işin e, uzmanısınız benim nazarımda. E, bunu birlikte inşallah başaracağız. E, tabii burada e, en önemli nokta danışma kurulunun e, içeriğinin doldurulması. Yapısal anlamda zaten belli şeyler belli, kurallar belli. E, çünkü onu Anıtlar Kurulu'ndan da yapısal anlamda birçok şey geçti. Yani onaylanan bir boyutta. İçinin
iki bin beş yüz yetmiş metrekare kapalı alana sahip olacak Denizli Kent Müzesi'nde Cumhuriyet döneminden Osmanlı'ya, Denizli'nin mutfak kültüründen Denizli Efelerine kadar birçok değer yer alacak.
Hane kültürü canlandırma odaları, Denizli mutfak kültürü, milli mücadelede Denizli, Denizli'nin ileri gelenleri, Denizli'nin ilkleri, Denizli tarihi, Atatürk'ün Büyük Ege gezisi, Geç Osmanlı Erken Cumhuriyet döneminde bölgede tarım, sanayi, ekonomi ve sosyal hayat, Denizli Efeleri, Denizli el sanatları, Osmanlı'dan günümüze dokuma, kumaşçı dükkanı, geçmişten günümüze Denizli geleneksel zanaatleri, ticari hayat, Denizli evleri, Denizli mimarisi ve Denizli'nin simgeleri gibi onlarca değer Denizli Kent Müzesi'nde sergilenecek.